Efendim, İstanbul'da bir alışveriş merkezi artık gelenekselleşen garaj günlerini başlattı bugün. Kışlık kıyafetlerin düştüğü fiyatları duyanlar sabah erkenden geldi. Yine izdiham yaşandı, izleyelim.
Kışlık alışveriş yaptık. Bot, mont, kazak.
Yalnız gelmediniz alışverişe.
Evet.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Kızımla beraber geldim.
Kaç tane çanta aldınız?
3 tane almayı düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey aldım.
Garajda indirimi duyan koştu, ucuza alışveriş yapmak isteyenler izdihama neden oldu.
Sabah erken saatte geldik. Kimsenin olmayacağını düşündük ama doluydu her taraf.
Montlar, kazaklar, botlar, kışlık ne varsa çadır günlerinde indirime girdi. Ve bu fırsatı kaçırmak istemeyenler çadır günlerine sabahın erken saatlerinde geldi.
Adak ağacı gibi olduk bak.
Kaç tane ayakkabı aldınız?
Torun aldık. Yeğenimi aldım. Ona yakın. Hanımda da var biraz. Aynımda var biraz.
Ma ile geldiniz.
Evet. Fiyatlar iyi Allah'ın için. Şimdi deri ayakkabı 500 ama yarıya düşüyor. 250.
Hem ürünler güzel hem de fiyatlar uygun olunca gelenler sadece kendisi için alışveriş yapmadı haliyle. Önümüz yılbaşı. Çoğu kişi bu fırsatı değerlendirmek için sevdiklerine hediye de almaya başladı.
Eşim için alıyorum.
Kaç tane alacaksınız?
İki tane alacağım. Bir de babam için alacağım.
Alışveriş yapmak keyifli ve eğlenceli ama işin en zor kısmı kasada sıra beklemek.
Bazı ürünleri sırf sıraya girmemek için uygun da olsa bırakıp gittim yani. 3 saat beklemeyi göze alamadım.
Uygundu, o yüzden alalım dedik. Sırayı o yüzden <laughs> çekiyoruz.
Değer mi bu çantaya?
Vallahi değdiği için bekliyorum. <laughs> Normalde fiyatlar çok farklı çünkü.